Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yan cümlecik vardır? Yüklemi bulup çıkarıp yan cümleleri incelememiz gerekiyor. Yalnız yaşamanın yararına her zaman inanmışımdır. İnanmışımdır yüklem. Yüklem dışında yan cümlelere bakalım. Yalnız yaşama, burada bir isim fiil var. Bir tane yan cümlecik olduğunu görüyoruz. Bunun dışında bir fiilimsi yok cümlede. Birden fazla yan cümlecik istediği için A şıkkını eleyebiliriz. Sizinle tanıştığımızda yanınızda eşiniz vardı. Vardı yüklem. Yüklemi buldum, çıkardım. Geri kalan kısımda bir tane zarf fiil olduğunu görüyorum. Tanıştığımızda zarf fiili. Bu bir yan cümlecik oluşturuyor ama bunun dışında herhangi bir fiilimsi, herhangi bir yan cümle yok. Bunu da eledik. İnsan bazen yaşayarak öğrenir. Öğrenir yüklem. Yüklemi çıkardım. Bir tane yine erek arak ekiyle oluşturulmuş zarf fiili gördük. Burada da bir tane yan cümlecik var. Bunun dışında fiilimsi yok. Bunu da eledim. Kitabı bitirince koşarak yanına gittim. İşte bu cümlede yüklemi bulup çıkardıktan sonra gözüme iki tane zarf fiil çarpıyor arkadaşlar. Bu iki zarf fiil ne demek? İki tane yan cümlecik demek aslında. Yüklem dışında kaç tane fiilimsi varsa cümlede o kadar da yan cümlecik vardır diyebilirsiniz. Dolayısıyla aradığımız cevap D şıkkı oluyor. Odaya ağlayarak bir çocuk girdi. Yüklem girdi. Yüklem dışında bir tane zarf fiil var. Yine tek bir yan cümlecik cümlenin içinde bulunuyor. Bunu da eledik ve sağlamamızı yapmış olduk. Yukarıdaki yargıları anlam kaybına yol açmadan belirten olumlu, kurallı, birleşik cümle aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu yargılara bir bakalım. Kar yağışı başladı, müşteriler evlerine döndü, ortalıkta kimse kalmadı. Bu üç cümleyi, yani bu üç yüklemi tek bir yüklem çatısı altında birleştirmemizi istiyor soru bizden. Aynı zamanda bunu yaparken de cümlemizin olumlu, kurallı ve birleşik cümle olması gerekiyor. Öncelikle bunu nasıl birleştirebiliriz? Şöyle olabilir. Kar yağışı başladığı için müşteriler evine dönünce ortalıkta kimse kalmadı. Yani ben bu iki yüklemi fiilimsiye dönüştürerek bir şekilde tek bir yüklem çatısı altında birleştirmeliyim. Şıkları kontrol ettiğimizde kar yağışı başladığından müşteriler evlerine dönmek istedi, ortalıkta sessiz kaldı. Bakınız burada ne yapmış? İki tane farklı yüklem kullanılmış. Bu bizim cümlemizi birleşik yapmaz, olumlu yapar, kurallı yapar ama birleşik yapmaz, sıralı cümle yapar. Bu yüzden A şıkkını eliyorum. Kar yağışı başladığından müşteriler evlerine dönmek istedi. Ortalıkta da kimse kalmamıştı. Yine bu cümlede de iki tane farklı yüklem oluşturulduğunu görüyorum. Benim işime gelmiyor. Neden? Ben birleşik bir cümle istiyorum. Burada da sıralı bir cümleye dönüştürülmüş bu üç ifade. B şıkkını da bu yüzden eledim. C şıkkına geldiğimizde ise kar yağışı başladığından müşteriler evlerine dönünce sokaklar boş kaldı. Bakınız bu cümlenin bir tane yüklemi var.
Diğer ifadelerin yüklemleri de şurada gördüğümüz gibi fiilimsilere çevrilmiş, yani yan cümlelere dönüştürülmüş bu ifadeler ve tek yüklem çatısı altında birleştirilmiş. Dolayısıyla aradığım şık da C şıkkı olacak. Bu cümlemiz içinde iki tane yan cümle bulunan tek yüklemden oluşan bir birleşik cümle. Aynı zamanda olumlu bir cümle, aynı zamanda kurallı bir cümle diyebiliriz. Çünkü yüklemimiz sonda, aynı zamanda olumlu yapılmış denebilir. Diğer şıklara da baktığımızda kar yağışı başlar başlamaz müşteriler eve döndüler de ortalıkta kimse kalmadı mı? Bakın burada olumsuz yapılmış yüklem benim işime gelmiyor. Bu cümlenin olumlu olması gerekir. Bunun dışında bir de bağlı cümle haline getirilmiş döndüler de şeklinde. Bu yüzden bunu da eleriz. Ortalıkta kimse kalmadığı için müşteriler kar yağışında döndüler evlerine. Bu cümlede aslında birleşik bir cümle, olumlu bir cümle ancak kurallı bir cümle değil. Çünkü yüklemimiz cümlenin sonunda değil. Bu soruyu da bu şekilde doğrulamış olduk, şıkları kontrol etmiş olduk. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ayraç içinde verilen açıklamayla uyumlu değildir? Okuduğu kitabı Ahmet Ümit'in son romanını sehpaya bırakmıştı. Diyor ki bir ögesi açıklanarak verilen cümle. Burada bırakmıştı bizim yüklemimiz. Bırakan kim? O. Neyi bırakmıştı? Okuduğu kitabı. Bu bizim belirtili nesnemiz arkadaşlar. Aynı zamanda cümle içinde belirtili nesnenin açıklandığını görüyoruz. Yani nesne açıklayıcısıyla beraber verilmiş. Okuduğu kitabı, yani Ahmet Ümit'in son romanını. Bu bizim açıklamamız. Demek ki ayraç içinde verilen ifadeyle cümle uyuşuyor. Bunu eledik. Uyumlu olmayanı arıyorum. Sevgi Soysal'ın ilk iki romanında tam bir roman yapısı yoktu. Burada bir yüklem buldum. İşaretleyelim. Devam ediyorum. Başlı başına bir hikaye olabilecek kimi sayfalar romana eklenmişti. Eklenmişti de başka bir yüklem. Şimdi bunların öznelerini bulduğumuzda olmayan nedir? Tam bir roman yapısı. Bu yüklemin öznesi burada. İkinci yüklemin öznesini bulalım. Eklenen ne? Başlı başına bir hikaye olabilecek kimi sayfalar eklenmişti. Bu da ikinci yüklemimizin öznesi. Görüyoruz ki bu iki cümle arasında bir özne ortaklığı söz konusu değil. Her iki yüklemin de ayrı ayrı kendine ait farklı özneleri var. Dolayısıyla benim aradığım bu şık olacak. Çünkü ayraç içinde verilen ifadeyle cümle uyuşmuyor, uyumlu değil. Şıkları kontrol etmeye devam ettiğimizde Firuza'nın ayrıntılara verdiği önem ilk bakışta betimleme düşkünlüğü gibi görülebilir. Yüklemimiz burada. İkinci yüklem cümle içinde yok ama fiilimsiler var. Bakınız burada verdiği betimleme. Bunlar e, yan cümle oluşturuyor. Yani birleşik cümle oluşturuyor. Dolayısıyla açıklamayla uyumlu bir cümle olduğunu görüyoruz. D şıkkına geldim. Hidayet Bey'in roman boyunca çizilen tipiyle romanın sonundaki davranışı sizin de dikkatinizi çekmiştir, uygun düşmüyor.
Şimdi bu cümleyi ögelerine ayırdığımızda uygun düşmüyor yüklem. Uygun düşmeyen ne? Hidayet Bey'in roman boyunca çizilen tipiyle romanın sonundaki davranışı uygun düşmüyor. Öznemiz bu. Burada iki virgül arasında bakınız sizin de dikkatinizi çekmiştir diyerek bu cümleyi yazan kişi cümle hakkında bir açıklama yapıyor ama biz bu cümleyi hangi soruyla bu yükleme bağlayalım? Öyle bir soru var mı? Yok. Yani bu kısım sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bir ara cümle arkadaşlar. Cümlenin ögesi olmayan bir ara cümle. Çünkü biz bu cümleyi herhangi bir soruyla bu yükleme bağlayamıyoruz. O zaman açıklamayla uyuştuğunu söyleyebiliriz. Son şıkkı da incelediğimizde romanın en dikkat çekici yanı karakterin düşünce dünyasındaki gelişimidir. Bakın burada aslında biz öge bilgimizi kullanacağız arkadaşlar. Bana diyor ki özne ve yüklemden oluşmuştur bu isim cümlesi. Bu sadece burası cümle türleriyle alakalı. Bakalım. Gelişimidir. Ek eylemi almış. Peki neyin gelişimi? Karakterin gelişimi. Hatta karakterin düşünce dünyasındaki gelişimi bir söz grubu oluşturuyor ve bu söz grubu ek eylemin geniş zamanıyla yüklem olmuş. Bu bir isim cümlesidir. Neden? Yüklemimiz çekimli fiil değil. Peki karakterin düşünce dünyasındaki gelişimi nedir? Romanın en dikkat çekici yanıdır. Bu da bu cümlenin öznesi oldu ve ayraç içinde verilen özne ve yüklemden oluşan ad cümlesi ifadesini biz burada yakalamış olduk. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne açıklayıcısıyla birlikte verilmiştir? Bizim yapacağımız şey özneyi bulmak ve cümle içinde özneyi açıklayan bir ara sözü görebilmek arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda uğruna ölümü göze aldığı ustasını Ahmet Efendi'yi hiç unutamadı. Unutamadı yüklem, unutamayan kim? O. Öznemiz cümle dışında bakın. Peki neyi kimi unutamadı? Ahmet Efendi, yani uğruna gö- ölümü göze aldığı ustasını. Bu kısım bizim belirtili nesnemiz. Burada şunu söyleyebilirim. Belirtili nesne açıklayıcısı ile birlikte verilmiş. Ben öznenin açıklamasını istiyorum. A şıkkını eledik. Bankanın doktoru için ağız birliği etmiş gibi güvenilirdir diyorlar. Burada yüklemimiz diyorlar. Diyen kim? Onlar. Gördüğümüz gibi öznemiz de yine cümlenin dışında. Burada açıklayıcısı var mı öznenin diye bakıyorum. Diyen kim? Onlar. Ne diyorlar? Güvenilirdir diyorlar. Peki nasıl diyorlar? Ağız birliği etmiş gibi. Kim için diyorlar? Bankanın doktoru için. Bu edat tümleci ve zarf tümleci ayrı ayrı iki öge. Burada ara sözümüz var ama zarf tümleci görevinde diyebiliriz. Bunu da eledik.
Bahçeye açılan sahanlık, gül fidanlarının patlamaya yüz tuttuğu bu yer çamurluydu. Çamurluydu yüklem. Çamurlu olan ne? Bahçeye açılan sahanlık. Öznemizi bulduk. Şimdi sahanlığı açıklayacak mı bize? Nasıl bir sahanlıkmış bu? Gül fidanlarının patlamaya yüz tuttuğu bir yermiş. Yani biz bu cümlede özneyi açıklayıcısıyla beraber görebiliyoruz. Bu iki kısım, şuradaki ayrımı ortadan kaldırırsak ikisi beraber cümlenin nesi olacak? Öznesi olacak. Özne açıklayıcısıyla beraber C şıkkında verilmiş diyeceğiz biz de. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yükleminin türüne göre ötekilerden farklıdır? Çok basit. Yüklem bulacağız ve isim midir, fiil midir buna karar vereceğiz. Bize düşen olanları yeniden düşünmektir. Şimdi burada yüklemimiz ek eylem almış bir fiilimsi arkadaşlar. Ek eylem burada. Bu fiilimsiye gelmiş. O zaman şöyle düşüneceğim. Fiilimsiye bağlı bütün ögeler, bütün unsurlar yüklemin içinde olacak. Nasıl düşünmek? Yeniden düşünmek. Neyi düşünmek? Olanları düşünmek. O zaman bu fiilimsi grubu yüklemin kendisi. Buraya dikkat edelim. Burada hatırlamamız gereken bir şey var. Eğer yüklemimiz ek eylem almış bir fiilimsi ise buna biz ad cümlesi diyorduk. O zaman yolumuza bu şekilde devam edebiliriz. En nefret ettiğim özelliğim sinirli olmamdır. Aynı şekilde burada da bir fiilimsinin, hatta fiilimsi grubunun ek eylemli yüklem olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bunu ne yapar? Ad cümlesi yapar. Bunlar ad cümleleri olarak kodlandı. Artık kimsenin beni anlamamasından yakınmıyorum. Bakınız burada yüklemi buldum. Yakınmak fiili olumsuz yapılmış, şimdiki zamanda ve birinci tekil kişide çekimlenmiş. O zaman bu cümlenin yüklemi çekimli bir fiil diyeceğiz dostlar. Yani eylem cümlesidir diyeceğiz bu cümleye. Sorunun doğru cevabı buradan çıkıyor. Diğerlerini de kontrol ettiğimizde çağımın duyguları körelen insanlarından biri değilim. Bu cümlenin tamamı ne olacaktır? Yüklem olacaktır. Değil edatı burada olumsuzluk anlamı vermiş. Ek eylem kişi ekinde varlığını sürdürüyor. Edat grubu da ne olacak? Yüklem olacak. Peki nedir o edat grubu burada? Çağımın duyguları körelen insanlarından biri değilim. Bizim edat grubumuz. Dolayısıyla bunun tamamı yüklemimiz olacak. Kararlılığım kendime güvenimin bir kanıtıdır. Ek eylem burada kanıtıdır, yüklemin içinde olacak. Neyin kanıtı? Kendime güvenimin bir kanıtı. Ek eylemi alan söz grubu yüklem oldu. Bu da bir ad cümlesidir. Kendime güvenimin bir kanıtı olan nedir? Kararlılığım, bunun öznesi bu. Bu ikisini de ne bulduk? İsim cümlesi olarak bulduk sevgili dostlar. Doğru cevabın C olduğunu kanıtlamış olduk.